Herkese merhaba. Turkish Journal gazetelerinin Birleşmiş Milletler stüdyolarında tekrardan sizle beraberiz. Sürdürülebilirlik alanında uzman isimlerden birisi olan İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Özgenur Reyhan Güler'le birlikteyiz. Kendisi bize özellikle sürdürülebilirlik ve sıfır atık konusunda bilgiler verecek. Hoş geldin.
Hoş bulduk Dilek. Nasılsın?
Vallahi sen buradasın diye çok iyiyim çünkü çok güzel aktiviteler oldu. Onları takip etme fırsatımız oldu beraber. Bunlarla ilgili de herkesi bilgilendirmek çok önemli. Çünkü hep bahsediyoruz, biz sürdürülebilirlikten bahsediyoruz ama bunun birçok alt dalı var. Bunlara değinip en azından şu anda elimizdeki konu üzerinde birazcık açıklayıp en azından izleyicilere aktarabilirsek çok iyi olacak bizim için.
Tabii ki.
İlk soruyla geliyorum o zaman. Sıfır atık kavramı nedir ve neden bu kadar önemli?
Aslında sıfır atık e, kaynakların verimli kullanılması, atığın azaltılması ve mümkün olduğunca geri kazanılma yoluyla döngüsel ekonomiye geçişi hedefleyen bir yöntem ve yaklaşım. Bu anlayış sadece çevresel ve e, ekonomik ve sosyal açıdan değil, kültürel açıdan da sürdürülebilirliği destekliyor. Atık olarak gördüğümüz materyallerin birer kaynak olarak yeniden sisteme kazandırmasını öngörüyor. Dolayısıyla da doğal kaynakların korunmasına, enerji tasarrufunu, sera gazı salınımının azaltılması ve ekosistemlerin sağlığını doğrudan etkileyen bir iddia. Bu kavram sadece bireylerin değil, kurumların, belediyelerin ve devletlerin e, politikalarında yaygınlaştırma e, ve paradigma değişimini zorunlu kılıyor. Ayrıca sıfır atık tüketim e, kültürünün eleştirilmesini de e, içeriyor ve tüketim ve üretim zincirinin davranışsal bir değişime uğramasını da e, hedefliyor diyebiliriz.
Harika. Baktığımızda sürdürülebilirlik kavramı hayatımızda ne gibi değişiklikler öneriyor bize?
Sürdürülebilirlik, çevresel, ekonomik ve sosyal boyutları olan çok katmanlı bir kavram aslında. Doğal kaynakların sınırlı olduğu gerçeğinden yola çıkarak bugünün ihtiyaçlarını karşılarken gelecek kuşakların haklarını gözetmeyi hedefliyor. Hayatımıza entegre ettiğimizde ise bu kavram birey olarak tüketim alışkanlıklarımızdan toplumsal düzeyde yönetim ve üretim sistemlerine kadar birçok şeyi üretip dönüştürmemizi sağlıyor. Enerji konusunda yenilenebilir kaynaklara yönelmek, yerel üretimi desteklemek, bilinçli bir tüketici olmak ve bilinçli tüketici olmanın yanında geri dönüşüme katkı sağlamak gibi pek çok pratiği içeriyor. Günlük hayatımızdaki pratikleri de içeriyor. Aynı zamanda sürdürülebilirlik burada kalkınmanın yalnızca ekonomik bir şeyle ölçülemeyeceğini, adaletin, toplumsal eşitliğin ve ekolojik dengenin de başarı kriterleri arasında yer aldığını bize hatırlatıyor.
Şimdi bahsettiğin kadarıyla bu kadar çok alt dalları olan bir alandan bahsediyorsak sürdürülebilirlik anlamında şu anda Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri kapsamında bahsettiğin de o aynı zamanda on yedi maddenin hepsini içeriyor. Yani hayata, doğaya, doğaya, yaşam tarzımıza kadar bütün alanları etkiliyor. Peki bu kapsamda baktığımızda Türkiye'de sıfır atık uygulamaları ne düzeyde? Başarılar ve eksiklikler nelerdir sana göre?
Türkiye sıfır atık konusunda özellikle son yıllarda ciddi adımlar attı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan e, sıfır atık projesi alanda farkındalık oluşturmak açısından önemli bir başlangıç. Kamu kurumlarında başlayan uygulamalar zamanla okullara, hastanelere, belediyelerin ve özel sektörlere de yayılmış durumda. E, bu alanda elektronik atıklar, geri dönüşüm, organik atıkların kompostlanması gibi uygulamalar arttırıldı ve gerçekten ciddi bir bilinç seviyesine ulaştı. Geri dönüşüm sistemlerini yaygınlaştırmak bu konuda önemli. Toplumun önemli kesiminde çevresel farkındalık olgunlaşmış düzeyde aslında. Bizler bireyler olarak küçük ama etkili adımlar atabiliriz. Öncelikle tüketim alışkanlıklarımızı sorgulayıp ihtiyaçlar doğrultusunda satın almaya yönelmeliyiz. Tek kullanımlık ürünlerden kaçınarak ve ikinci el ürünlere belki yönelerek sıfır atık bilincine katkı sağlayabiliriz. Dolayısıyla birey olarak yapabileceklerimiz yerel yönetimlere de politika yapıcılara da taleplerimizi ileterek kamusal alanda sürdürülebilirlik politikalarının yaygınlaşmasına destek olabiliriz. Sıfır atık ve sürdürülebilirlik kavramları Birleşmiş Milletler'in iki bin on beş yılında kabul ettiği e, sürdürülebilir kalkınma amaçlarıyla doğrudan ilişkili, senin de söylediğin gibi. E, bu küresel hedefler iki bin otuz yılına kadar yoksulluğu sona erdirmeyi, gezegenimizi korumayı ve e, refah sağlamayı e, amaçlıyor. Sorumlu tüketim ve üretim ikinci amaç mesela. Geri dönüşümün arttırılması konusunda e, bize sıfır atık felsefesini desteklediğini gösteriyor. on üçüncü amaçta iklim eylemi var mesela. on birinci amaçta da sürdürülebilir şehirler ve topluluklar da sıfır atık uygulamalarını ile yakından bağlantılı. Birleşmiş Milletler Çevre Programı da sıfır atık politikalarını küresel ölçekte yaygınlaştırmak için çeşitli raporlar yayınlıyor ve bu politikalar politika yapıcılara, yani üye ülkeleri politika üretimi konusunda destekliyor. iki bin yirmi iki yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda otuz Mart'ın Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edilmesi bu konuda uluslararası alandaki önemin de altını çizdi. Bu kararın mimarlarından biri de aslında Türkiye oldu. Bu anlamda Türkiye, Birleşmiş Milletler nezdinde sıfır atık konusunda öncü ülkelerden biri konumunda. Dolayısıyla sıfır atık ve sürdürülebilirlik sadece çevresel değil, küresel sorumlulukların bir parçası ve bu hedeflerle uyumlu hareket etmemiz daha yaşanabilir ve e, sağlıklı, adil bir dünya için önem arz ediyor.
Senin de bahsettiğin gibi aslında sürdürülebilirlik alanında e, kurumlar, politika yapıcılar çok fazla adım atmaya başladı. Özellikle Avrupa bölgesinde sürdürülebilirlik alanında çalışma yapan şirketlere, firmalara özellikle bazı desteklerin geleceği vurgulandı. Bu konudaki haberleri takip ettiğimiz için hem Amerika bölgesi hem de Avrupa bu konuda artık daha fazla önem vermeye başladığını gösterdi ve bireysel çağrılar çok arttı. Peki bireysel olarak baktığımızda sıfır atık ve sürdürülebilirlik için neler yapabiliriz?
Öncelikle ne durumdayız onu konuşalım istersen. Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında büyük ölçekli bir araştırma yapıldı ve katılımcıların elli yedi nokta biri, e, atıkların bireysel anlamda sorumluluk taşıdığını belirtmiş katılımcılar. Dolayısıyla bu şu an ciddi bir rakam. Fakat dünya genelinde Almanya'da, e, bu yaklaşım, bu atıkların başarılı yönetimi konusundaki bilinç yüzde altmış yedilik bir oran, e, gözüküyor bu raporda. Güney Kore'de yüzde elli dokuz, Avusturya'da yüzde elli yedi civarı, Hollanda'da yanlış hatırlamıyorsam, e, yüzde elli altı ve İngiltere'de yüzde kırk ikilik bir, e, seviyede atık bilinci konusunda, e, bilinçli gözüküyorlar. E, Türkiye'de önemli gelişmeler yaşandı tabii bu konuda. Sıfır atık yönetimini iki bin on dokuz yılında yürürlüğe girdi biliyorsun ve sıfır atığa yönelik uygulamalarda artış meydana geldi. Ayrıca üniversitelerde, e, Yeşil Kampüs, Green Matrix çalışmaları da çok yaygınlaşmış durumda. Bizim üniversitemizde mesela, e, çöp kutuları yok, geri dönüşme, e, malzemeleri sürekli, e, sıfır atığa, e, entegre durumda. Türkiye'nin bu durumda öncü bir ülke olması da gerçekten sıfır atık ve sürdürülebilirlikteki çok yönlü stratejileri, e, teşvik ediyor. Hem çevresel hem sosyal, e, olarak bireylerin de yap-, yapması gerekenleri rehberler eşliğinde, e, Çevre Bakanlığı'nın, İklim Değişikliği Bakanlığı'nın da rehberler eşliğinde bilinçlendirme projeleri yer alıyor. Tabii biz bireyler olarak bunlara gözümüzü kulağımızı açmalıyız. Yani her şey bizde bitiyor. E, gerçekten küçük bir adım kitlesel bir harekete dönüşebiliyor ve dünyamızı daha güzel bir hale getirmek bilinci bizim kendi sorumluluğumuzda. Tüm bu programlar da o yüzden yapılıyor zaten Dilek. Ya Birleşmiş Milletler'e kadar gelmesi, bu konu küresel, sadece Türkiye değil, küresel bazda, e, bireyselden, e, uluslararasıya sesimizi duyurmak ve, e, bilinçli tüketici olmak konusunda, e, ses çıkarmak, e, sadece insanların sorumluluğuna kalmış ve bu konuda her bireyden, küçükten büyüğe, e, bu konuyu yaygınlaştırıp, e, uygulamaya dökmek için projeler devam ediyor.
Ama bahsederken şimdi e, gerçekten aklımda bazı şeyler beliriyor. E, ilk başta şunun için teşekkür etmek istiyorum. İstinye Üniversitesi özellikle bu alanda e, senin de e, içinde bulunduğun değerli hocalarımızla beraber çok güzel işlere imza atıyor. O yüzden de bu hassasiyet ve e, dikkat çekme çalışmaları için ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü şu anda bütün konsepte baktığımızda aslında bu çocuklarımız için, geleceğimiz için yapmak zorunda olduğumuz, dünyaya borçlu olduğumuz bir iş. Ve bunu da e, sahiplenip bu şekilde değerlendirip insanlara anlatmak da ayrı bir meziyet.
Kesinlikle.
Gerçekten tekrar teşekkürler. E, şimdi bir sonraki soruya geliyorum o zaman. Sürdürülebilir kalkınma ile e, sıfır atık arasında nasıl bir ilişki var?
Sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram biliyorsun. Aslında ülkeler sıfır atık ve sürdürülebilirlik konusunda yalnızca çevre odaklı değil, bütüncül bir kalkınma anlayışıyla hareket e, etmeli. O olan yalnızca atıkların atılması değil. Aslında bir biçim dönüşümü, tüketim alışkanlıklarının değişmesi, kaynakların verimli kullanılması anlamına geliyor aslında. Bu kapsamda yapısal düzenlemeler var zaten. Ekonomi anlayışıyla desteklenen yapısal düzenlemeler var Türkiye odağında ve girişiminde. Farkındalık oluşturmak adına ciddi projeler ve altyapı yatırımlarına dönüştü. Bu konuda sürdürülebilirliğe katkı sadece sıfır atık bunun bir parçası. Tabii uluslararası işbirlikleri ile Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik kalkınma amaçlarıyla doğrudan temasta hareket ederek Paris İklim Anlaşması, Avrupa Yeşil Mütabakatı gibi küresel çerçevelerle sürdürülebilirlik kavramlarının o on yedi maddenin bir ayağı olan e, sıfır atık aslında şey gibi, domino taşı gibi bir yerden başlarsak e, sanki hani e, iklim değişikliğinden, e, kalkınma önceliğinden, yeşil mütabakattan, e, insan, e, insani kalkınmadan bunların hepsini etkileyecek bir süreç aslında. Dolayısıyla sürdürülebilirlik ve sıfır atık projesi aslında ne kadar bu şemsiyenin çok alt bir dalı olarak gözükse de çok bütüncül bir yaklaşım. Çünkü o kalkınma hedeflerinden bir tanesi olmazsa diğeri o domino taşının bir parçası olduğu için eksik kalabilir. Bu doğrultuda sürdürülebilirlik sıfır atık projesinin aslında tam göbeğinde yer alıyor diyebilirim.
Bu şekilde baktığımızda zaten özellikle iklim değişikliği dedin ya ve birçok dalla bu sürdürülebilirlik kalkınma hedeflerinden birçok maddenin içerisine yer alıyor kesinlikle. Biz iklim değişikliği diyoruz ama on iki maddeyi iklim değişikliğinin etkileri barındırıyor. Hani buna ekonomimiz, tarımımız, insan hakları, eşitlik ve özgürlükler gibi birçok kavram da giriyor. Aynı zamanda bahsettiğin gibi bu e, sıfır atık projesinin önemi de buradan geliyor. Çünkü doğamızdan, yaşam tarzımıza, ekonomimize ve tarımımıza kadar her alanı etkiliyor. O yüzden sıfır atığa bu kadar çok önem atfedilmesi, senede bir günün belirlenmesi bu anlamda da çok önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle otuz Mart sürdürülebilirlik anlamında sıfır atık günü kabul edilmesi çok önemli bir hareket oldu.
Ve bu sene yapılmış olan Birleşmiş Milletler'in dışındaki görsel şov ve verilen mesajlar gerçekten çok ciddi bir çalışma gerektirmiş.
Evet.
Onun için de e, bizim ülkemiz bu konuda gerçekten çok iyi çalışıyor ve bunu dünyaya çok iyi yansıtabiliyor. Bunu görmek de sevindirici gerçekten. O zaman son bir soruyla röportajımızı doyamasak da bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü bir sürü güzel ve detaylı bilgiye yer veriyorsun. Yani her seferinde daha çok bazı şeyler farkındalık uyandırıyor bizim için de. Ee, şu anda gelmiş olduğum bu son ziyaretinde özellikle sıfır atık bölümüne baktığımızda yapılan bir sürü e, etkinlikler ve bununla ilgili konferanslarda yer alma imkanı oldu. Vermek istenen şu anki son mesaj bu konuda nedir diyebilirim?
Yaşadığımız çevresel sorunlar aslında doğanın değil, insanların ortak meselesi. Sürdürülebilirlik artık bir ideal değil, gereklilik haline almış bir süreç. Ve bu sürece birey olarak yapacağımız küçük katkılar dönüşümün en güçlü yapı taşları olacak aslında. Ancak unutulmaması gerek. Bu kalıcı ve etkili çözümler kamu vizyonu, yerel yönetim politikalarının uygulama gücü ve özel sektörün yenilikçiliğinin katılımıyla e, mümkün olacak. Geleceği kurmak için bugünden harekete geçebilirsek, tüketim alışkanlıklarımızı gö- gözden geçirebilirsek ve doğaya, emeğe saygılı bir yaşam biçimini benimsersek ancak birey olarak bunu katkı, buna katkı sağlayabiliriz. Çünkü doğaya, doğayı korumak bir seçenek değil, bir sorumluluk ve sıfır atık bir hedef değil, sürdürülebilir bir yaşam kültürü. Ee, ve kuracağımız şey, beraber kuracağımız şey ortak bir gelecek hikayesi olabilir. Dediğin gibi e, Birleşmiş Milletler'in bahçesinde çok güzel bir sergi var. E, bugün, bu hafta boyunca zannediyorum burada ben gidene kadar.
Evet.
E, tüketim alışkanlıklarından dünyaya verdiğimiz zarara ve bunu bireysel olarak minimuma indirdiğimizde ne kadar etkili bir değişim olabileceğini gözler önüne seren rakamlarla ve estetik anlamda bir sergi. E, dolayısıyla bütün dünya e, bu konuda eğer bilinçlenirse, küresel o anlamda Türkiye'nin öncülüğünde sıfır atık bir, bir nebze azalırsa sürdürülebilirlik konusunda da e, büyük bir katkı sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Bizler de bunun elçileri olmak için çabalıyoruz.
Yani gerçekten çok teşekkürler. Çünkü harika bir sohbet oldu ve bu kadar çok güzel detayı bu kadar rahat bir şekilde aktardığın için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.